Harise vardı. Sessizce ağlıyordu. "Ya Resulallah," dedi hıçkırıklarla, "sen bu insanlara sadece iyilik söyledin. Niçin taşladılar seni? Niçin bu kadar acımasız oldular?" Başını kaldırdı. Gökyüzüne baktı. Gözleri dolmuştu ama dudakları gülümsüyordu. "Zeyd, bilmez misin? Gecenin en karanlık anı sabahın en olduğu andır." O an rüzgar bile durdu. Yıldızlar sanki onun duasını dinliyordu. Resulullah sessizliği bozan o yüce sözleri fısıldadı. Open quote. Allah'ım, kuvvetimin zayıflığını, çaresizliğimi ve halkın bana değer vermeyişini sana arz ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen benim Rabbimsin. Eğer bana gazap etmemişsen ben bu sıkıntılara aldırmam. Yeter ki senin rızan benden uzak olmasın. Close quote. Söz bittiğinde gökyüzünde bir esinti dolaştı. Taif'in taşlarının açtığı yaralar bile o duanın içinde sanki şifa bulmuş gibiydi. Addas'ın bahçesinde bir mucize. O sırada bahçenin sahipleri Kureyşli kardeşler Utbe ve Şeybe bin Rebiya uzaktan bu manzarayı izliyordu. Kalplerinin bir köşesinde sanki bir merhamet kıvılcımı yanmıştı. "Şu adamın hali içimi burktu," dedi Utbe. "Addas'a söyle, biraz üzüm götürsün, yesin." Hristiyan bir köle olan Addas sessiz adımlarla geldi. Elinde bir tabak üzüm peygamberimize uzattı. Resulullah nazik bir şekilde open quote Bismillah diyerek aldı. Close quote. Addas şaşırdı, kaşlarını çattı. "Bu sözü burada kimse bilmez. Sen kimsin?" Resulullah gülümsedi. Open quote, Ben Muhammed'im. Allah'ın Resulüyüm. Peki sen kimsin ey dost? Close quote. Ben Ninovalıyım dedi Addas. Peygamber Yunus bin Metta'nın memleketindenim. Resulullah'ın gözleri parladı. Open quote, O benim kardeşimdir. O bir peygamberdi, ben de bir peygamberim. Close quote. Bu sözleri duyunca Addas'ın yüzü değişti. Birden diz çöktü, elleriyle Resulullah'ın ayaklarına sarıldı, ağladı. "Senin yüzünde başka bir nur var. Bu yalan söyleyen birinin yüzü olamaz." O gün Taif'in kalın taş duvarları arasında ilk iman ışığı parladı. Addas, Taif'in karanlığında açan ilk çiçek oldu. Mekke yollarında sessizlik. Sabah olduğunda Peygamberimiz ve Zeyd sessizce Mekke'ye doğru yola çıktılar. Yollar uzun, toprak kuru, kalpler doluydu. Zeyd sessizliği bozdu. "Ya Resulallah, Mekke'ye dönünce bizi kabul ederler mi?" Resulullah yüzünde yumuşak bir tebessümle cevap verdi. Open quote. Rabbim dilerse ederler, dilerse başka bir yol açar. Bizim görevimiz yürümektir, sonucu ona bırakmaktır. Close quote. Günler geçti. Nihayet Mekke göründü. Ama şehir bu kez başka görünüyordu. Sessiz, sert, soğuk. Peygamberimiz şehrin kenarına vardığında haber saldı. Kureyşlilere Muhammed dönmek istiyor ama himayesi yok denildi. Mekke'nin ileri gelenleri toplandı. Ebu Cehil dudaklarını ısırarak onu içeri alırsak davasını yeniden yayar dedi. Kimse ses çıkarmadı. Hiç kimse bir zamanlar en güvenilir adam olarak bildikleri Muhammed'i korumaya cesaret edemedi.
Mutim bin Adi'nin cesareti. Ama o sırada bir adam, Mutim bin Adi, kalbinde farklı bir ses duydu. O bir müşrikti ama adaleti severdi. Gece boyunca düşündü. Open quote, bir adamı yalnız bırakmak, düşmanlarına yem etmek, bu Kureyş'e yakışır mı? Close quote. Sabah olduğunda oğullarını çağırdı. Silahlarınızı kuşanın. Bugün bir adamı değil, onuru koruyacağız. Onlar Kabe'ye doğru yürürken güneş henüz doğmamıştı. Mekke halkı pencerelerden baktı. Mutim'in elinde kılıç vardı, yanında Muhammed Sallallahu yürüyordu. Kabe önünde karşılaşma. Kureyş'in ileri gelenleri toplandı. Ebu Cehil öne çıktı, sert bir sesle sordu. Ey Mutim, onu himayene mi aldın yoksa dinine mi girdin? Mutim dimdik durdu. Gözlerini Ebu Cehil'in gözlerine dikti ve dedi ki, open quote, ne onun dinine girdim ne de onunla aynı inancı paylaşıyorum. Ama ben zulme sessiz kalmam. Muhammed benim himayemdedir. Ona dokunan bana dokunur. Close quote. Ebu Cehil dişlerini sıktı ama bir şey diyemedi. Çünkü Kureyş Mutim'e saygı duyardı. Resulullah sallallahu başını hafifçe eğdi. Gözlerinde minnettarlık, dudaklarında dua vardı. Open quote. Allah senin kalbine merhamet versin ey Mutim. Rabbim seni bu dünyada izzetle, ahirette adaletle karşılasın. Kabe'nin gölgesinde dua. O gün Resulullah kimsenin görmediği bir köşeye geçti. Kabe'ye baktı. Kalbi hüzünle doluydu ama umudu tamdı. Kabe'nin duvarına ellerini koydu, gözlerinden yaşlar süzüldü. Open quote. Rabbim senin kapın kapanmaz, insanların yüzleri döner ama senin rahmetin dönmez. Beni taşlayanlar bilmezlerdi. Belki onların torunları senin adını yüceltir. Close quote. Ve gerçekten de öyle oldu. Bir teselli, İsra ve Miraç. O olaydan sonra Allah sevgili kulunu teselli etti. Bir gece karanlık göğün altındayken Melek Cebrail san geldi. Open quote, Ey Allah'ın Resulü, Rabbin seni çağırıyor, close quote. O gece Resulullah Hanıma İsra ve Miraç mucizesine çıktı. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan göklerin ötesine yükseldi. Cenneti, cehennemi, melekleri ve Allah'ın kudretini gördü. Orada Allah ona şöyle seslendi. Open quote, Ey Habibim, insanlar seni taşladı ama ben seni göklere çağırıyorum. Çünkü sabredenler sonunda rahmetime ulaşır. Yıllar sonra Taif'e dönüş. Aradan yıllar geçti. Resulullah Medine'ye hicret etti. İslam yayıldı, ordular güçlendi. Bir gün Taif kuşatıldı. Ashab, Ya Resulallah, bugün o taşladıkları şehir karşında. İstersen hepsini helak edelim dedi. Resulullah başını kaldırdı, gözleri doldu. Taif'in dağlarına baktı. Open quote, hayır, ben lanet için değil, rahmet için gönderildim. Allah'ım Taif halkını affet, çünkü onlar bilmiyorlardı. Close quote. Ve yıllar sonra o şehir İslam'ı kabul etti. Taif'te ezanlar yükseldi. O taşların atıldığı sokaklardan artık rahmet yankılanıyordu.
Son, taşlardan doğan rahmet. Bir zamanlar taşların yağdığı o topraklarda şimdi çocuklar Kur'an okuyordu. Taif halkı bir zamanlar taşladığı peygamberi sevgiyle anıyordu. Zeyd bir gün dönüp o şehre baktı, gözleri doldu. Open quote, "Ya Resulallah, senin dediğin gibi olmuş. O taş atan eller şimdi duaya kalkıyor." Close quote. Resulullah gülümsedi, gözlerinde huzur, kalbinde şükür vardı. Open quote, "Zeyd, sabır taşlardan daha güçlüdür. İnsanlar taş attı ama biz dua ettik ve dua her zaman kazanır." Close quote.